Hepinize günaydın. Saat sekize geliyor arkadaşlar. Düştüm yine yollara. Bugün tam on iki buçuk saat çalışacağım. Dua edin bana. Umarım güzel geçer günüm. Birazdan annem gelecek Badesu'nun yanına. Yarım saat sonra da Akın işe gidecek. Öyle bakalım. Sizler neler yaptınız bakalım dünden beri. Hava serin Allah'tan sabahtan. Bu aralar çok sıcak havalar. Bu arada izin günüm belli oldu arkadaşlar. Salı günü izin kullanacağım. Ee, Akın da değiştirmiş. Normalde perşembe günüydü. O da salı günü kullanacak. Öyle bakalım. Şimdi gideyim bir çay içeyim, bir şeyler yiyeyim. Sonra artık ilerleyen saatlerde görüşürüz bakalım. Size biraz Bartın sokaklarını çekeyim sabah sabah hazır kimse yokken. Sabah sabah kuşlar ötüyorlar. Çok güzeller. Bugün yine sıcak olacak gibi ve bugün pazar arkadaşlar. Ee, tam gününe denk geldim yani. Ee, benim çalıştığım yerden <clears throat> deniz kenarına gidiliyor arkadaşlar. Tabii ki biraz mesafesi var ama insanlar denize giderken alışveriş yapıyorlar. Çok yoğun bir gün olacak benim için. Ee, yorulacağım yani. Öyle. Bir an önce <laughs> oturmak istiyorum. Gerçekten e, Şubat ayından beri çalışmıyordum. Bütün vücudum şey et kesmiş. Böyle kemiklerim ağrıyor. Ayağımın üstüne basamıyorum. Çok canım yanıyor. Yani şöyle diyeyim, işe girdiğimden beri ağrı kesicilerle ayaktayım. Ee, hiç oturmuyoruz çünkü arkadaşlar. <coughs> Molam da çok az. Zaten mola yapmaya fırsat yok. Dediğim gibi çok yoğun bir mağaza. Hani molalarda da sizlerle bir şey paylaşamıyorum. Anca böyle işe giderken. Neyse hayırlısı olsun, ne yapalım. Bunda da vardır bir hayır diyerekten işimize gücümüze devam edeceğiz bakalım.
Şunlar dikkatimi çekti şimdi şuranın önünden geçerken. Burası da arkadaşımın dükkanı. Bakın çok güzeller. El yapımı bunlar arkadaşlar. Kendisi imal ediyor. Onu da göstereyim istedim sizlerle. Evet, şimdi geldim arkadaşlar işe daha. Arkadaşı bekliyorum. Kapılar açılacak. Gün başlıyor. Çok yorucu bir gün beni bekliyor arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman ne diyoruz? Bana kolay gelsin. Evet arkadaşlar, saat on bir oldu. Bir günün daha sonuna geldik. Ee, tam kapatırken sevkiyat geldi arkadaşlar mağazayı.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Duydunuz zilin sesini. Ee, çok yoğun ve yorucu bir gündü. Bugün tam tamına on iki buçuk saat çalıştım arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Ayaklarım çok kötü ağrıyor. Şişmişler davul gibi. Daha yemek yeni yiyeceğim yani. Onlar yemişler gerçi Akın'la Badesu ama.
Nem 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 nem.
Ya aşkım ye, afiyet olsun. Öyle bakalım, yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum.
Arkadaş, arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın.
Annem dur. Arkadaşlar siz deyin.
Tamam. Yine kapanış yaptırmayacak bana. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın.
Nem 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 nem.